Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, F N A F R P yani Gnome Birliği'nin bir roleplay oyunu. En iyi R P'lerinden birisi. Ve onda bir e, şey hikayesi baştan aşağı yenilendi. Ve hikayeden bayağı bir teori üreteceğiz bugün. Şimdi izliyoruz. Arkada bir Bonnie var. Aa, buna geçmeden önce şeye bakmamız lazım. Burada diyor merhaba ben Afassum Gökalp. Basit bir çeviriyle Mustafa Gökalp olduğunu anlaşıyor, anlaşılıyor. Üniversite başvurusu yapmak istiyorum. Elektronik parçalar hakkında çok çok bilgim var. Beni alırsanız çok sevinirim. Üzgünüz, ilgilen, ilgilenmiyoruz. Girişinizi reddediyoruz. Bu fotoğraf ve bu fotoğrafı. Ne, yap ne yapabilirdim ki orada bulun, bulunmaması gerekiyordu. O aptal yazıyı görmedi. O şeyi e, dılardan getirdiğimi biliyordu. Ahmak çocuk, ben de yapmam gerekeni yaptım diye. Bu da önemli. Ve kayıp haberimiz var. <clears throat> Gazeteci Güçoğlu, Ali Güçoğlu, ben bunu oyundan buldum. Gazeteci Ali Güçoğlu Bonsburger'de kayboldu. Sebebi araştırılıyor. Gazeteci Ali'nin oğlu İsmet Güçoğlu e, da aynı şekilde Bonsburger'de kayboldu. Fakat gazeteciden daha önce. Gazeteciden daha önce bakın. Bunu aklınızda tutun. Gazeteciden daha önce. Ve şuna bakıyoruz. Bir tane arkadaşımın, yani namı diğer Gnome Gaming, diyor ki bu, bu üniversiteye başvuru yapan adamın adını çözdüm. Mustafa Gö Gökalp. Bu adam üniversiteye başvuru yapmış çünkü orada çalışmak ve robot yapıp o robotları öğretmen gibi gösterip o robotlarda çocukların içine çekerek bu pislik adam da onların organlarını falan satacak diyor. Şöyle. <clears throat> Ondan sonra kız in masadan. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Ee, burayı geçelim. Gizli videoda bir Bonnie vardı. Acaba o Bonnie'nin içinde o gizli odaya giren çocuğun ruhu mu vardı? Ve o Bonnie diğer çocukları da mı öldürdü? O Bonnie'nin içinde ne var? Mustafa Gökalp mi? Yoksa o çocuğu mu öldürüyor? Bu bir robot olabilir aslında. Ya robottur ya da bir easter egg'tir. Hadi e, şey izleyelim. Hemen kaseti izleyelim. Bonsburger, Bonnie. Çocuk içeri giriyor. Burada bir Bonnie var. Spring Bonnie var. Burada çocuklar var. Şurada bir yüz var.
Burada Bonnie var. Ama şapkası da var Bonnie. Şöyle bakıyoruz. Bu Bonnie aslında bir animatronik. Çünkü animatronik olmasa, içinde biri olsaydı burada Mustafa Gökalp olmazdı. Benim teorime göre <clears throat> Mustafa Gökalp burada. Burada gazeteci Ali Güçoğlu'nun çocuğu. İsmet miydi adı, neydi? O da bu çocuk. Ondan sonra kaset bitiyor. Bence bu Mustafa Gökalp, bu da e, şeyin e, Ali Güçoğlu'nun çocuğu. <clears throat> Ve neydi gazetede? Gazeteci Ali Güçoğlu Bonsburger'de kayboldu. E, sebebi araştırılıyor. Gazeteci Ali Güçoğlu, e, Ali'nin oğlu İsmet Güçoğlu da aynı şekilde Bonsburger'de kayboldu. Fakat gazeteci Ali'den daha önce. Daha önce. Daha önce. O zaman bu çocuk Ali Güçoğlu'nun çocuğu. Yani. Olabilir. Çünkü burada bir Mus- Mus- Mustafa Gökalp olamaz. Burada normal bir Mustafa Gökalp olamaz burada. Bir şeydir. Ondan sonra başka bir şey de elimizde kanıt yok. Bunun gerçek olduğunu şey yapan. Bir de şu kanıtımız var. Eğer Mustafa Gökalp buradaysa bu Bonnie de animatronik olmalı. Çünkü animatronik olmasa, içinde bir insan olsa burada bir insan olmazdı. Bakın. Ve bu Purple Guy'a çok benziyor. Bakın. Dur. Purple Guy. Purple Guy'a çok benziyor. Şöyle bir bakarsak Purple Guy'a çok benziyor. Ve bu Ali Güçoğlu diyor. Ay Ali Güçoğlu diyorum ya. Bu Ali Güçoğlu'nun çocuğu. O yüzde yüz bende. Bana bir tane daha gazete çıkarsa ben bunu çözerim. İkinci bölümde yayınlarım. Öptüm. Görüşürüz. Bay bay.